Abi artık yeter bak. Artık bunları görmek istemiyorum. Yeter anasını satayım ya. Bu ne ya? Beceremiyorsunuz, yapmayın bari anasını satayım ya. Bu ne ya? Arkadaşlar merhaba. Bugün mevzu çok basit aslında. Size olayı kısa bir şekilde anlatacağım ve hemen geçip gideceğiz. Hemen hemen. Yani öyle bir on yirmi dakikalık video yok. üç beş dakikada bu olayı anlat bitireceğim. Çünkü acayip doldum. Bunu birileri, birileriyle artık konuşmak istiyorum lan. Bu ne anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar, mevzumuz şu. iki bin yirmi yılında bir anime çıktı. Animenin konusu da şuydu. Bir çocuk, e, çocuk demeyeyim daha doğrusu, kız Isekai'ye gidiyor ama nasıl gidiyor Isekai'ye? Bir oyunun kötü karakteri olarak gidiyor ve orada sonra daha sonra idam edileceğini öğreniyor. İdam edilmemek için de ne yapıyor derseniz elinden geleni yapıyor. Neden? Ölmek istemiyor çünkü, yani idam edilmek istemiyor. Mevzu buydu. Bu anime ama bu anlattıklarım bu anime yapma, bu anime yapmamıştı. Bu anime yapmıştı. iki bin yirmide bu animemiz çıktı. Gayet de güzel bir konu. Hiç böyle daha önce kötü karakter olarak isekai olan biri yoktu. Ve sarmıştı yani, bakmayın yedi buçuk. Bu anime sekizlik anime aslında. sekiz gayet de güzel izlenilebilir bir anime ki yedi buçuk da izlenilebilir bu arada, neyse. Gayet güzeldi. Konusu mükemmel. Kimse daha önce öyle bir şey tasarlamamış. Mis gibi anime abi. Biraz anime kaçıyordu. Kaçması lazım zaten çünkü Otome Game'in içinde. Otome Game dediğimizde bir kere bir erkek kız bir karakter olur. Dört kişi de onun işte aşk şeyleri olur, e, hedefleri olur. Birini seçer ilerler. Ha, tabii seçene kadar da harem oluyor tabii ki de. Ne yapacaksın? Aslında bu olay dediğimiz zaten ters hareme düşüyor bu. Şu anki bu anlattığım anime ters harem aslında. Kızların ilgisini çekecek türde bir anime ama ben izledim ve beğendim. Güzel anime. Kötü değil. Asla kötü değil. Ondan sonra bundan abi bir iki üç yıl falan geçiyor bu olaylar olduktan sonra. Herkes beğendi tabii bu animeyi. Bir tane yazar şöyle bir anime çıkar yani. Bu nedir derseniz de burada da, e, burada da bir tane çocuk ölüyor. Isekai'ye gidiyor. Bu arada Isekai benim en sevdiğim türdür. Bütün Isekai'leri izlerim. İstisnasız. Tabii çok kötü olmazlarsa. Ondan sonra işte bu Isekai'ye gidiyor. Bu da kötü karakter olarak gidiyor. Allah Allah. Şansa bak ya. Bu da kötü karakter olarak gidiyor. Öleceğini öğreniyor. Ölmemek için elinden geleni yapıyor değil mi? Evet, aynen öyle. Tabii ki de yine aşk notaları var. Bir yandan romantizm var. Bir şekilde geçip gidiyor. Ama ne almış? yedi on iki. Yine beğenilmiş, fena değil. Ben de beğendim şahsen. Bu da güzel. Az bu animeden farklı yaptığı şey nedir diye sorarsanız hiçbir şey. Tamamen aynı. Neyse, bir sonraki animemize geçelim. Çünkü uzayacağını anlamışsınızdır zaten şu şeylerden. Bu çıktı.
Bu da aynı isekai'ye gidiyor kötü karakter olarak. Ama burada bir şey farklı var. Az önceki, bu arada her şey aynı. Bir şey farklı sadece. Bak şu iki animede kızların gücü yoktu. Yani güç olarak sıfırlar. Öyle diyeyim. Yani genelde kötü karakterleriyle ünlüler. Ama burada ne var abi? Bu karakter çok güçlü. O P. Bu kalp atışıyla resmen bütün akademiyi öldürür. Bunu da farklı yaptığı için, bir şeyi farklı yaptığı için teşekkür ediyoruz. Ve gönderiyoruz. Ondan sonra ne çıkıyor? Yumiyala'mız çıkıyor. Bu da aynı kötü karakter olarak filan falan. yedi otuz üç. Bence diğerlerinden bir farkı yok. Hatta altı otuz beş falan verilmeli. Bu bayağı kötü çünkü. Sadece tek yaptığı şey yani eh, eh, eh yapıyor yani. Başka bir şey yaptığı yok. Ha, kişilik olarak hepsi farklı vardı ama yemezler abi. Bu kadar birbirinizden kopya çekmemeniz lazım. Bu kadar da değil. Bunun içine mesela bu e, şey iyilik yapmaya çalışıyor ama ben kötü kadınım ha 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 diyor. Sonra bu ne yapıyor? Bu hiçbir şey yapmıyor yani hiç kimseyle bir negatif veya pozitif kimseye bir şey yapmıyor ama herkes buna aşık oluyor. Çok güçlü olduğu için, O P olduğu için. Bu diğerlerinden farklı bak. Bu aralarından en iyisi bu bu arada. Şu ilk çıkan hariç. Ondan sonra bu ne yapıyor? Da iyi oluyor. Ondan sonra ben kötü karakterim. Ha ha ha. Ebenizin ama anasını satayım. Bu ne ya? Abi bak. Hepsi şey iyilik yapıyorlar ama kötü olmaya çalışıyorlar. Bu da aynı bak. Bu da aynı. Şu. Bunu ayırıyorum. Bu iyilik yapıyor, kötü olmaya çalışıyor güya. Bu da aynı. İyilik yapıyor, kötü olmaya çalışıyor. Bu da aynı. Son animemiz de bu. Az önce şimdi bitirdim. Artık tepem attı. Bu yedi buçuk olduğuna bakmayın. beş abi. beş. Hatta dört buçuk anasını satayım ya. Bu ne abi ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Tamam yeter oğlum. Bunun da bokunu çıkarmayın. Isekai'nin zaten genel anlamda algı olarak Isekai'ye bir algılık var zaten. Çünkü artık çok kötü isekai'ler çıkıyor. Yok köpek olarak yeniden doğdum. Yok örümcek olarak. Yok kılıç olarak. Yok şeyin domuzu olarak. Otomat makinesi var bir de ayrı, o da ayrı bir fantazi. Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Bir kendinize gelin. Bu Isekai yani Isekai ilk başta çok güzel bir şeydi. Abi şu dört yılda bokunu çıkarttınız ya. iki bin on altıda adam akıllı güzel Isekai'ler çıktı. yirmiye kadar, iki bin yirmiye kadar boku çıktı anasını satayım. Bir yeter kesin ya şunları ya. Bak şunu yaptınız, şunu yaptınız, okey anasını satayım. Bu da okeydi. Ama abi siz ne yapıyorsunuz? Siz üçünüz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Salın şu sektörü, en azından şu sektörde üç tane anime olsun. Güzel olsun abi. Bir de yapacaklar da bir düşünsün oğlum. Madem hani kötü yapıyoruz bunu, kötü yapalım, ölme riski olmasın, kötü yapsın her şeyi, ağzına sıçsın ortalığın, kötü karakter olsun deyin. Olsun bitsin yani. Niye uğraşıyorsunuz abi? Yani ben olsam bak ben bile böyle bir fikirle geliyorum bak. Yani ana karakter iyi olmak zorunda diye bir şey yok. Sonunda öldürürsünüz, içinden geçersiniz, olur biter. Ya da ne bileyim öldürmezseniz bir kere de kötüler kazansın anasını satayım. Bütün animelerde iyiler kazanıyor.
Diyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Yani bu isekai sektörü cidden kötüye gidiyor ya. Böyle boktan bir seriler çıktıkça da kötüye gidecek abi. Benim en sevdiğim tür isekai. Ama bunlar sayesinde isekai'yi artık yani savunamıyorum. Normalde arkadaşlarımla ben isekai'yi savunurum abi, isekai animelerini. Niye? Çünkü isekai'ler potansiyel olarak bütün türleri içine alabilecek bir anime tür. Yani isekai'nin içinde romantizm de olur, korku da olur, gerilim de olur, savaş da olur, aksiyon da olur, yuri de olur, ne bileyim her şey olur. Isekai'nin sonsuz potansiyeli var. Ama bu potansiyelin içinden geçtiler. Bak iki bin on altıdan iki bin on sekize kadar öyle güzel, öyle güzel isekai'ler çıktı ki. Hatta iki bin on dört ile on sekiz diyelim aynen. on dört ile on sekiz arasında öyle güzel isekai'ler çıktı ki. Yani ben çünkü hepsini çok beğeniyordum abi. Şimdi ne oldu? Şu son yedi yılda milletin tepesi arttı artık. Kimse isekai'yi seviyorum diyemiyor. Niye? Çünkü bunları gösteriyorlar abi. Bu sevilir mi şimdi? Sen sevilmezsin abi ya. Neyse. Ay, hadi görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.